Evet, şu an
Sel ağızlarını bırakın.
Böyle tutsam olur mu?
çekiyorum.
Böyle tutsam olur mu?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz oğlum.
Çekiyorum.
Oturayım mı?
Hadi sağa geldi, sağa geldi, dur. Sağa geldi.
Oho! Ay, abi. İnşallah.
Çok şöyle dik tut, dik. Dik ver kamerayı, aynen öyle.
Allah'ım sen koru yarabbim. Bismillahirrahmanirrahim.
Adın ne dedi?
Sibel.
Sinem, var mı heyecan?
Sibel, ay çok kötüyüm şu an. Gözlerim kapalı.
Aç aç gözlerini aç, hiçbir şey yok. Gayet güzel.
Oh, Allah'ım.
Babana bir şey söylemek istiyor musun?
Baba! Sen burada nasıl durdun?
<laughs>
Allah'ım. Ay.
Aç aç gözlerini aç, hiçbir şey yok.
Allah koru bizi. Ay. Ay. Hadi yukarı çıkıyoruz. Siz rahat mısınız?
Nasıl?
Rahat mısınız?
Ben rahatım, sen rahat mısın?
Ben rahatım da birazcık korku var.
He?
Birazcık korku var yani.
Korkulacak bir şey var mı ya?
Aslında yok ama hani birazcık yukarı çıkıyoruz ya, o zaman korkuyorum.
Yok yok, bir şey yok. Sıkıntı yok.
Abla bence sen de uçmalısın, söyleyeyim. Zevkli ama biraz korkutucu. Sanki bir oyundayız. Allah'ım. Buradan ben bağırsam duyarlar mı beni?
Nasıl?
Buradan bağırsam duyarlar mı beni? Ay Allah'ım. Ay siz böyle hep uçuyor musunuz?
Nasıl?
Hep uçuyor musunuz?
Evet, hep uçuyorum.
Ay. Aa, annem, annem orada. Aa. Ay iniyoruz. Ne kadar güzel bir şey. Ay insanların üstüne uçacağız. Aa.
Kalkayım mı ayağa?
Tamam, tamam, bırakma elindekini.
Güzeldi ya.
Nasıldı? İyi miydi?
Çok güzeldi, evet.
Bağırıyor galiba acık sesler.